13 yaşındaki Dilek bulundu.
Aa, kurban olayım.
Bulundu. Ay ay ay. Ay. Ay bir dakika.
Ne yapacağım Fehmi abi?
Dur dur dur.
Aa, lütfen.
Ay.
Kurban olayım, kurban olayım sizlere, kurban olayım.
Dur, salgın var. Ay. Evet, Dilek bulundu.
Ay kurban olayım, Allah'ım. Hadi öpeyim seni.
Dur.
Elini öpeyim, elini öpeyim.
Maske. Öpme, salgın var, gözünü seveyim.
Kurban olayım, kurban olurum, kurban olurum.
Bulundu, bulundu. Bulundu.
Gel gel gel.
İzmir'de, Buca'da bulundu.
Allah.
Neşe Hanım. Gel gel.
Evet, kısa sürede İzmir Emniyetine buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Allah razı olsun. Bu kurban olayım, kurban olayım. Allah'ım sevdiklerinize bağışlasın. Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin. Seyircilerimiz, ekiplerimizi, bizden ilgilenenleri kurban olayım.
Bak bir dakika. Neşe Hanım bir dakika. İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne yeni atanan benim eski cinayet büro amirim Mehmet Şahane Müdürüme buradan teşekkür ederim.
Emniyet Müdürü.
Emniyet Müdürü, İl Emniyet Müdürü
Hı hı.
Ay.
böyle şeylere çok duyarlıdır.
Gel.
Allah razı olsun.
Yani
Çok teşekkür
Ay ay ay.
Mehmet Müdürüme teşekkür ederim.
ediyoruz.
Ay.
İzmir Emniyet Müdürü'ne, ekiplere çok teşekkür ediyoruz.
Çok iyi oldu mu?
Bir annenin gözünün yaşı silindi.
Gel bak.
Sayenizde tüm polislerimize buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Allah onlara güç kuvvet versin.
Sağ sağlık versin Allah'ım.
Oh.
Allah'ım sevdiğinden ayırmasın Allah.
İnşallah Neşe.
Namazlarımı sizi küçük kılacağım Allah.
Çok küçük senin çocuğun Dilek, 13
Ay canım benim.
O yüzden hepsi üstümüze iftira attı ama Allah'ım doğrunun yanında.
yaşında.
Yeter ki doğru de burana Allah'a doğru yap.
Gidelim mi bir İzmir'e? Biraz sonra, tamam.
Onlar atsın iftira.
Ay inşallah. Şimdi 18 yaşından küçük olduğu için
Nerede o, nerede şimdi? Burada mı? Kurban olayım, sarılayım ha, sarılayım.
ya kıyamam, daha İzmir'de dur, daha yeni
Anam.
Gelecek.
Sen
getiremedik hemen. Dur ama orada ekibimizin yanında.
aileye
Anam.
Sakin ol.
Anam ölürüm ya, ölürüm.
Canım benim. Sakin ol. Şimdi yani İzmir Emniyetinde de ekipler, bizim ekibimiz de orada.
Konuşsam.
Bizim ekibimiz, kurban olurum ya.
Anam, anam bir sesini duyayım anam.
Ay canım ya.
Sesini duyayım Dilem.
Canım benim.
Bana telefon al.
Hadi gidelim bir Büşra'ya. Büşra, Büşra Seyis karşımızda. Büşra bak İzmir Emniyetinde. Şimdi Büşra'yı can kulağıyla dinleyelim. O sana Dilek'le ilgili son gelişmeyi söyleyecek.
Tamam.
Dilek bak o arkadaki binanın içinde şimdi.
Aa,
İçeride o şimdi. Büşra'cığım seni dinliyoruz.
sana teslim et.
Dilem, Dilem. Allah'ım kurban olurum sizlere, sizlere kurban olurum.
Fulya Öztürk, iyi yayınlar.
Dur dinleyelim.
İzmir'deyiz. Dün aylardır kayıp olan Dilek'le ilgili hem yayınımız esnasında hem de yayınımızın ardından çok fazla sayıda ihbar geldi ve polis ekipleri büyük bir titizlikle bu ihbarları değerlendirdiler. Öyle ki İzmir'de dün gece gerçekten hummalı bir çalışma vardı. Ancak bugün öğlen saatlerinde sıcak bir gelişme yaşandı ve yeni bir ihbar geldi. Bu ihbarın üzerine de İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri hemen bir baskın düzenlediler ve sizin de belirtmiş olduğunuz gibi o Dilek bu adreste bulundu. Anne Neşe Hanım'ın yayınlarımızda da ısrarla belirttiği gibi gelini Gül'ün Erkek kardeşi Polat da yine bu adresteydi. Polis ekipleri ikiliyi getirdiler Emniyet Müdürlüğü'ne. Polat'ı az önce sağlık kontrolünden getirmişlerdi. Şimdi de sokakta görüyorum Dilek'in bulunduğu araç sağlık kontrolünden getiriliyor.
Dilek orada mı? Aa, arabanın
Arabada, arabada.
Arabada.
içinde mi?
Evet.
Aa, sağlık kontrolünden getiriyorlar bak.
Dilek şu an bu aracın içerisinde.
Aa.
Ölürüm sana Dilek, kurban olurum sana Dilek.
Bak şimdi indirecek, indirecek bak.
Sana ne yaptılar kızım?
Sağlık kontrolünden şimdi emniyete getirdiler
Bak şimdi, bak
Bak bak gidiyor
Dilek'i.
şimdi göreceksin orada.
şimdi.
Dur indirecek.
Göreyim seni öleyim.
Büşra geçseniz oraya.
İçeri girebilirler ya.
Koşun. Almazlar mı?
Hadi Dilek'imi göreyim, elini öpeyim, Dilek'im, Dilek'imi göreyim.
Ya uzaktan olsa bir görelim ya.
Kamera girebilir içeri. Tabii girebilir.
Sırtı dönük.
Emniyetteki işlemlerinin
Bak orada.
Ana Dilek gördü Dilek.
Heh, gördü orada.
Hani? Hani
Ya orada.
Aa Dilek, Dilek, kurban olurum sana Dilek.
aa, biraz gir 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 gir. Sağlık iyi görünüyordu sanki.
Dilek kurban olurum seni verene.
Tamam. Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim Neşe. Dur sakin ol.
He kurban olayım, heyecan bastı beni. Allah'ım rüya gördüm Tugay'la beraber. Sarılıp yattım bu gece.
Canım.
Tugay dedi ki, Allah'ım sana sığındım. Annemin gözyaşlarını dindir.
sağlık kontrolünün ardından
Onların yalancılığını da Allah'ım göster dedi.
emniyette şu an işlemleri devam edecek.
Hepsi çıktı.
Hı hı. Evet Büşra.
Savcılık talimatı bekleniyor. Biz burada nöbetimize devam ediyoruz Fulya Öztürk.
Hı hı.
İzmir'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Büşra, Dilek, bu Gül'ün, dün bağlanan Gül'ün de bir fotoğrafını verin. Gül'ün kardeşi Polat'ın yanından çıktı. Yani o adreste Polat da aslında değil mi?
Ya.
Ben seni, ben seni, ben seni.
Alındı. İkisi de aynı yerdeydi yani. Doğru yani değil mi?
Doğrudur. Evet.
Yani dün iki Gül hani dün benim aklımla dalga geçmeye çalışıyordu ya.
İkili aynı adreste bulundu. Aynı ikamette bulundu. Evet.
O yüzden Gül.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.